Allahu Ekber. Allahu Ekber. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih. Yaz, devam et bakayım. Tamam. Vel yevmil ahiri ve bil kaderi. Bak burada çekme yapıyorsunuz, çekmek yok. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'sü ba'del mevt. Hakkun. Tek seferde kelime-i şehadet getiriyoruz, bitiriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh.